Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun ellezîne hum fî salatihim khâşi'ûn vellezîne hum anil lağvi muridûn vellezîne hum lizzekâti fâilûn. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Müminun suresinin malini ve ihtiva etmiş olduğu manaları acizane aktarmaya devam ediyoruz. Bundan önceki sohbette müminin birinci e, ayeti cellesini aktarmıştık. Orada Cenab-ı Allah e, ne demişti? Şüphesiz ki mümin olanlar felah bulmuş demiş. Ondan sonra da müminlerin özelliklerinden evveliyatta, öncelikte ola, ola, olması gereken namazla alakalı bir kaideyi bize haber vermişti. Neydi o kaide? Müslümanlar namazlarını kılarken huşu içerisinde kılma, kılmaları gerektiği kaidesi. Zaten bu üçüncü ayeti cellede haber verilen hakikati yerine getirebilmemiz için namaz kılanlardan, namazımızı da mümkün olduğunca huşu ile kılanlardan olmamız gerekiyor. Eğer bir kimse düzenli olarak namaz kılan biri değilse, yani namaz ehli değilse, وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللّٰهِ مُعْرِضُونَ ayetinde haber verilen bu hakikati ne yapamaz? Yerine getiremez. Peki nedir o hakikat? Diyor ki mealen o müminler ki anlamsız, yararsız şeylerden uzak dururlar. Yani herhangi bir değer ifade etmeyen, insana fayda sağlamayan şeylere ne yapmazlar? Tenezzül etmezler, onların peşine düşmezler. Diğer bir ifadeyle konuşmaları, söylemleri ve amelleri dünyasına ve ahiretine faydalı değilse ondan uzak dururlar. Diğer bir ifadeyle de Müslüman ancak ve ancak ne yapar? Dünyasına ve ahiretine fayda veren şeylerle iştikal olurlar. Bunun dışındaki şeylerle iştikal olmazlar, uğraşmazlar. Zamanlarını bunlarla heba etmezler. Çünkü Müslüman yaratılış itibariyle bir gaye, bir amaç için yaratıldığını bilir, sorumluluklarını bilir. Dolayısıyla bu sorumluluklarına engel olacak işlerden ne yaparlar? Mümkün mertebe uzak dururlar. Yine Furkan suresinin yirmi ikinci ayeti cellesinde وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا buyuruyor Cenab-ı Allah. Yine onlar, o müminler, samimi olan müminler ne yapmazlar? Asılsız şeylere şahitlik etmezler. Yani herhangi bir konuda bir kanaatleri yoksa o konu, o hususta ileriye atılmazlar. Şehadette bulunmazlar, mudahil olmazlar ve boş ve manasız davranışlarla karşılaştıklarında onurluca çekip giderler. Yani bir takım insanlar kendilerine sataşırlarsa, uygunsuz davranırlarsa, onlara karşı izzetlerini, onurlarını, şereflerini korurlar. Ne yapmazlar? Çekip giderler. Burada da billahvi kelimesi geçiyor. Yani burada da lav kelimesi geçiyor. Yani bir takım insanlar efendim tamamıyla e, dünyevi ve uhrevi fayda içermeyen tutum ve davranış içerisine girerlerse Müslüman ne yapar? Bunlardan uzak durur. Onlara mudahil olmaz değerli kardeşlerim. Tabi buradan şunu anlıyoruz. Nedir o? Biz Müslümanlar, özellikle ahiret derdi olan insanlar ne yapması lazım? O kimsenin aleyhine veya lehine, zararlı ve faydalı, güzel ve çirkin, iyi ve kötü şeyleri öğrenmesi, bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada vellezînehum anillâhi muridûn derken, yani onlar lağv olan, dünya ve ahiretine fayda vermeyen şeylerden uzak durur derken Rabbimiz bunlarından uzak durmamız için, Bunları anlamamız için, idrak etmemiz için ne olması lazım? Bunların neler olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bizler dünya hayatında yaşadığımız için, yaşadığımız bu hayat içerisinde elbette bir takım nimetlerden istifade edeceğiz. Ama bu istifademiz ne olması lazım? Belli bir kaide ve kurallar çerçevesinde olması lazım. Sınırlarının belli olması lazım. Aşırıya gitmememiz lazım. Çünkü meşru olan şeylerde de aşırıya gidildiği zaman artık o meleyani dediğimiz faydasız şeyler içerisine girer. Yani insan ayırması gerektiği zamanın dışına çıktığından dolayı da nedir? Zamanı israf etmesi de bir nevi melayani şeylerden, şeylerle iştigal olması demektir. Yine e, bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz Müslümanların iyilerini, yani daha doğrusu İslam'ı yaşantının en iyisinin nasıl olduğunu ifade ederken buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, min husnil İslam, yani kişinin Müslümanlığının güzelliği, müminliğinin güzelliği, el mer'i terkuhu ma la yani. El mer'i terkuhu ma la yani. Yani ma la yani olan, boş olan, faydasız olan şeyleri ne yapması? Terk etmesi. Burada ki e, terkuhu ma la yani deki ma la yani diye anlamsız, manasız şeyler kişinin hem söz hem de fiiliyle efendim herhangi bir fayda, anlam içermeyen, fayda içermeyen şeyler ve aynı zamanda da davranışlardır. Bütün bunlar bunun içerisine girer. Dolayısıyla Müslümanın İslam, bizim İslamiyetimiz güzelliği bizim neyimizle alakalı? Bu tür bize fayda vermeyen şeyleri terk etmemizle alakalı. Şöyle söyleyelim değerli kardeşlerim.
E, ailemle geç, geçireceğim bir zaman dilimi vardır. Bunda aşırıya gitmeyeceğim. Nefsimle geçireceğim zaman dilimi vardır. Bunda aşırı gitmeyeceğim. Ve hakeza çalışmamla alakalı bir sınır vardır. Bunda da ileri gitmeyeceğim. Ve yine nefsimi dinlendirme noktasında eşimle, dostumla zaman ayırıp bir takım nimetlerle, nimetlerden istifade etme noktasında geçirmem gereken bir zaman dilimi vardır. Dolayısıyla bunun da dışına çıkmamalıyım. Yani gezeceksem bunun bir sınırı vardır. Çalışacaksam bunun bir sınırı vardır. Veya tatil yapacaksam bunun bir sınırı vardır. Aşırıya gitmemek suretiyle Allah'ın vermiş olduğu nimetleri hem dengeli kullanacağım hem de e, davranışlarımda, fiillerimde, eylemlerimde hep faydalı olan, güzel olan şeyleri ortaya koyacağım. Konuşmalarımda hem kendime hem de başkalarına faydalı olabilecek şeyleri ne yapacağım? Ortaya koyacağım. Evet değerli kardeşlerim. Dolayısıyla burada ayet-i celle'yi tekrar edelim. Ondan sonra diğer ayet-i celleye devam edelim. Ne diyor Cenab-ı Allah? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Yani onlar faydasız lağv olan şeylerden ne yaparlar? Uzak dururlar ve insanın İslamiyetinin güzelliği de nedir? Bu tür şeylerden uzak durmasıdır. Yani o insan işine gider, ailesiyle ilgili ilgilenir. Ondan sonra da ne yapar? Ahireti noktasında ibadet ve taatta bulunur. Dünya nimetlerinden de istifade eder, nefsini dinlendirir ama bunda dengeli hareket eder değerli kardeşlerim. Üçüncü ayeti celile وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Demek ki müminlerin bir diğer özelliği de nedir? Onlar ki zekatlarına faildirler. Yani zekatlarını yerine getirirler. Tabi özellikle bu sure-i celile Nerede indi? Mekke'de indi. Dolayısıyla alimlerimiz buradaki vellezînehum lizzekâti fâilûn'daki zekat, zekatın geniş manada almışlar ve buradaki zekattan kastın sadaka olduğunu, zira farz olan zekatın, farz olan zekatın hicretten sonra farz kılındığını, dolayısıyla buradaki zekat kelimesinin efendim sadaka manasına geldiğini söylemişlerdir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bazen sadaka zekat manasında, zekat da sadaka manasında kullanılmıştır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla buradaki zekatı geniş manada alacak ve ne diyeceğiz? Bir insan hem farz olan zekatına hem de sadaka, nafile olan sadakalara da nedirler? Faildirler. Yani sürekli Allah'ın vermiş olduğu nimetleri yeryüzündeki kullara infak ederler. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah ve fi envalihim hakkul lissaili vel mahrum, onların yani zenginlerin, mal sahiplerinin, elinde malı olanların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah ne yapmıştır? Bizlere bir takım nimet vermiştir. Öyleyse biz ne yapacağız bu nimeti? Efendim, ihtiyaç sahiplerine vermek suretiyle şükrümüzü eda edeceğiz ve yeryüzündeki kulların da bu nimetlerden istifade etmesini temin edeceğiz. Zira Nahl suresinin yetmiş birinci ayeti cellesinde Cenab-ı Allah, Allah kiminize kiminizden daha fazla rızık verdi ama kendilerine fazla verilenler rızıklarını ellerinin altındakilere paylaşıp da onları bu hususta kendileriyle eşit hale getirmeye yanaşmıyorlar buyuruyor. Peki onlar Allah'ın nimetini inkar etmiş olmuyorlar mı? Yani Cenab-ı Allah bunca nimeti vermiş ve senden de bu nimeti ihtiyaç sahibi olan insanlara verme, vermeni istiyor. Öyleyse sen bunu vermezsen Bu tavrı ortaya koymazsan ne yapmış olursun? Allah'ın senin hak üzerindeki nimetini, ikramını inkar etmiş olursun. Dolayısıyla müminler ne, nedirler? Zekatlarına faildirler. Yani sadakalarını sürekli verirler. Bundan asla geri durmazlar değerli kardeşlerim. Zaten başka bir ayeti cellede de Ali İmran suresi doksan ikinci ayeti cellede Cenab-ı Allah لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ buyuruyor. Mealen sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiye eremezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir değerli kardeşlerim. Öyleyse bizim iyiliğimiz, bizim şükrümüz nedir? Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerle, nimetleri ne yapmak lazım? Fakirlere, fukaraya mutlaka ve mutlaka vermek lazım, infak etmek gerekiyor. Özellikle bu aylarda, Ramazan ayında ne yapmak lazım? Bu tür kardeşlerimizi gözetlemek suretiyle hem ecrimizin, mükafatımızın çok olması, hem de o kardeşimizin bu ayın rahmetinden, bereketinden istifade etmesi için ne yapmamız lazım? Efendim, o kardeş yoksulu gözetmemiz gerekiyor. Fakir fukarayı gözetmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Tabii özellikle mal olup da Allah yolunda ikram etmeyen, nankör olan insanları da Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ayrıca ne yapıyor? Tehdit ediyor. Dolayısıyla olgun Müslümanlar, ki burada Müminun suresini anlatıyor Cenab-ı Allah. Olgun, kamil Müminun suresini anlatıyor burada. Onların cimri olmadığını, onların Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimet noktasında o zekatlarına nedirler? Faildirler. Yani bir fiil yerine getirirler, icra eder. Fail demek yerine getirmek demek. Söylemini yapmak demek değildir. Bu faaliyet birçok yönlüdür. Hem farz hem nafiledir, hem maddidir hem manevidir. Dolayısıyla bütün bunlara mümin nedir? Faildir değerli kardeşlerim. Yine bir diğer ayeti celleye geldik. Onlar da o da ney? وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. İnşallah bunu da bir sonraki sohbetimizde aktarmaya çalışalım. Cenab-ı Allah bizleri Müslüman olarak Allah'ın vermiş olduğu nimetleri, nimetleri hakkıyla efendim infakta bulunan, ve sorumluluklarımız noktasında elini geniş tutan ve hakeza zamanını en güzel şekilde değerlendirmek suretiyle ahiret noktasında güzel çalışmalar ortaya koyan, zamanını en güzel şekilde değerlendiren, boş ve lüzumsuz şeylerden uzak duran salih kullarından eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.